Merhaba, ben Mutaş Grup Ar-Ge Mühendisi Emre. Bugün size Vital Gurme Mutfağı'ndan sesleniyorum. Bu videoda uluslararası standartlara uygun üretilen Vital marka ürünümüz Nevo Patisserie fırınımızı anlatacağım. Vital marka ürünlerimizden beklentinize en uygun verimi alabilmeniz ve uzun süreli kullanmanız için bu videoları izlemenizi, ilgili ve sorumlu kişilere izletmenizi önemli hatırlatıyoruz. Bu videoda ürününüzün güvenli kurulumu, kullanımı ve bakım hakkında önemli bilgiler ve uyarıları sizinle paylaşacağım. Bu videoları gerekli hallerde yeniden izlemek için Vital Mutfak Türkiye YouTube kanalımızdan ulaşabilir, birim yetkilerimizden talep edebilirsiniz. Vital marka Nevo gıda mamullerini ısıtma ve pişirme işlemleri için tasarlanmıştır. Bunun dışında hiçbir amaçla kullanılmamasını önemli hatırlatırız. Kısaca güvenlik detaylarından bahsetmek isterim. Ürünlerimizin kullanımını anlatmadan önce birkaç güvenlik detayına değineceğim. Vital marka Nevo Patisserie fırınları direkt gün ışığına maruz bırakmayınız. Cihazınızın kullandığı alanda yanıcı ve parlayıcı her türlü katı ve sıvı malzemeler bulundurmayınız. Cihazınızın mevcut düzenlemelere uygun olarak kurulmasını ve iyi havalandırılan yerde kullanılmasını sağlayın. Bu konuda proje sorumlularından destek isteyebilirsiniz. Cihaz endüstriyel kullanım amaçlı imal edilmiş olup, cihaz ile ilgili eğitim almış profesyonel elemanlar tarafından kullanılmalıdır. Cihazı kullanım esnasında kontrolsüz bırakmayınız. Sıcak temasından ellerinizi koruyacak gıdaya uyumlu eldivenler kullanınız. Cihazın kullanıldığı alanda herhangi bir sebeple yangın, alev parlaması gibi durumlarda panik yapmadan elektrikli cihazlarda elektrik ana besleme sigortasını, gazlı cihazlarda gaz vanasını kapatarak yangın söndürücünüzü kullanınız. Alevi söndürmek için asla su kullanmayınız. Ürünün montaj ve bakım işlerini firmamız tarafından yetkilendirilmiş uzman personelden karşılanmasını isteyin. Hatalı montaj ve bakım işleri veya tamirat sonucu cihazı kullanan kişinin hayatını tehlikeye atmayınız.